Merhaba çocuklar. Bu haftaki konumuz Türkiye. Yani bizim yaşadığımız ülkemiz Türkiye'mizle ilgili sizinle birazcık sohbet edeceğiz. Hazır mısınız? Evet. Hazırsak en sevdiğimiz bu konuyla bir başlayalım. Burası neresiydi çocuklar? Ne görüntüsü var burada? Uzay. Uzay neydi? Dünya ve dünya gibi başka gezegenleri ve gök cisimlerini içinde bulunduğu sonsuz boşluğa uzay deniyordu, öyle değil mi çocuklar? Bizim dünyamızda uzayda bir gezegen. Bizim dünyamız gibi başka gezegenler de vardı. Şimdi bu gezegenlerin isimlerini bir güneşe olan uzaklıklarının sırasıyla hatırlayalım mı? Hadi bakalım başlayalım. Evet, güneşe en yakın gezegen Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün. Evet, bizim içinde yaşadığımız gezegenimiz Dünya. Dünyada bizden başka birçok ülke var ve her ülkenin de kendine ait bayrakları var çocuklar. Bizim yaşadığımız ülkemiz neresiydi? Türkiye ve bu da bizim Türk bayrağımız. Hangi renklerdeydi? Türk bayrağımız kırmızı ve üzerinde beyaz ay ve yıldızı olan Türk bayrağı bizim ülkemizin bayrağı. Evet, Türkiye haritası bu gördüğümüz kırmızı olan şekilde çocuklar. Ve burada başka ülkelerin bölgeleri var. Onları görüyoruz. Bize komşu olan ülkelerden bazılarını söylemek istiyorum size. Yunanistan, Suriye, Ermenistan, Gürcistan, İran, Irak. Bize komşu olan ülkeler. Yani bizim ülkemize çok yakın olan ülkeler. Evet, Türkiye'mizin bizim milli bayramlarımız nelerdir? Geçen gün kutladığımız, çok eğlendiğimiz, coştuğumuz, en güzel bayramımız dediğimiz 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız var. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız, 30 Ağustos Zafer Bayramı ve 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Çocuklar, burada bir Türkiye haritası şekli görüyoruz. Türkiye'mizde 81 tane il var. İl ne demek? Şehir demek. Evet, Türkiye'de 81 tane şehir var. Ve bu şehirlerin hepsi belli bölgelerdedir. Türkiye'mizde 7 tane bölgemiz var.
Bu bölgelerin isimlerini hep beraber sayalım mı? Evet, öncelikle bizim yaşadığımız şehir olan İstanbul hangi bölgede? Oradan başlayalım. Marmara bölgesinde. Evet, bu sarı olan yer Marmara bölgesi, yeşil olan yer Karadeniz bölgesi, açık yeşil olan yer Doğu Anadolu bölgesi, turuncu olan yer Güneydoğu Anadolu bölgesi, mavi olan yer Akdeniz bölgesi, kırmızı olan yer İç Anadolu bölgesi, lila olan yer Ege bölgesi. Evet, kaç bölgemiz varmış? 7 bölgemiz var ve 81 tane şehirlerimiz bu bölgelerin içerisinde. Evet, öncelikle bizim yaşadığımız şehir olan İstanbul'un içinde bulunduğu bölge hangi bölge? Marmara bölgesi. Marmara bölgesinden başlıyoruz. Turizm geliri en fazla olan bölge Marmara bölgemizdir. Başta İstanbul, Bursa ve Edirne olmak üzere tarihi eserleri çok fazladır. Bu gördüğümüz Türkiye haritasındaki kırmızı olan kısım Marmara bölgesinin olduğu kısım. Marmara bölgesinin tarihi ve turistik yerleri. Çocuklar, tarihi yerler nereler? Biz doğmadan, biz var olmadan çok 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 uzun yıllar öncesinde yapılmış olan yerler, hala var olan yerler tarihi yerlerdir. Peki turistik yerler nereler? Turistik yerlerde turistlerin en çok görmek istedikleri, merak ettikleri, gezdikleri yerlerde turistik yerlerdir. Turist kimdir? Turist de bir ülkeden başka bir ülkeye veya bir şehirden başka bir şehre o şehrin, o ülkenin en güzel yerlerini görmek için giden kişilere turist denir. Marmara bölgemizde bulunan bizim yaşadığımız İstanbul şehri. Evet, bu gördüğümüz ortadaki denizi görüyoruz. Çocuklar, burası İstanbul Boğazı. İstanbul Boğazı Karadeniz ve Marmara Denizi'ni birbirine bağlayan yerdir. Burada gördüğümüz bu Boğaziçi Köprüsü de İstanbul'un Asya kıtası ve burası da Avrupa kıtası iki kıtasının birbirine geçişini sağlamak için yapılan ilk köprü Boğaziçi Köprüsü'dür. Evet, Marmara bölgesinin Çanakkale şehrindeyiz. Burası Truva Antik Kenti. Çanakkale'de ve bu gördüğümüzde Truva atı. Burası İstanbul'daki Dolmabahçe Sarayı. Hepiniz biliyorsunuz Atatürk'ün öldüğü yer Dolmabahçe Sarayı.
Topkapı Sarayı. Burası Uludağ. Uludağ Bursa'da, Bursa şehrinde olan bir yer ve Uludağ aynı zamanda Türkiye'nin en önemli kayak merkezlerinden birinin olduğu yerdir. Burası Kız Kulesi İstanbul'da. Evet, burası Galata Kulesi İstanbul'da. Burası Anadolu Hisarı, bu da İstanbul'da. Şimdi geldik yemeklerine. Marmara bölgesinin en önemli yemekleri. Burada tava ciğer, tirit yemeği, Tekirdağ köfte ve Bursa İskender. Bunlar Marmara bölgesinin şehirlerinin en önemli meşhur olan yemekleri. Sırada Karadeniz bölgemiz var. Gördüğümüz Türkiye haritasında kırmızı olan kısım Karadeniz bölgesini gösteriyor. Karadeniz bölgesi en fazla yağış alan bölgemizdir. Ağaçlık alanın en çok olduğu yer Karadeniz bölgesidir. Şimdi Karadeniz bölgesinin tarihi ve turistik yerleri. Evet çocuklar, bu gördüğümüz vapurun ismi Bandırma Vapuru. Bandırma Vapuru Türkiye'mizin Karadeniz bölgesindeki Samsun şehrindedir. Ve Bandırma Vapuru bizim için, ülkemiz için çok çok önemli yeri olan bir vapurdur. Neden önemlidir? Çok kısa size bir anlatmak istiyorum. Samsun'da ülkemizi ele geçirmek isteyen işgalciler ve Türk halkı arasında bir çatışma çıkmış. Bu konuyu araştırmak için Mustafa Kemal Atatürk görevlendirilmiştir ve görev yerine gördüğümüz bu Bandırma Vapuru ile 19 Mayıs 1919 günü Samsun'a ulaşmıştır. Konuyla ilgili araştırmalar yapan Mustafa Kemal Atatürk araştırmalarının sonunda Türk direniş örgütlerinin kurulmasında etkin bir rol oynamıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna giden yolun ilk durağı olarak bilinen bu olay, Türk tarihindeki dönüm noktalarımızdan birisi olan Kurtuluş Savaşı'nın da başlangıcı olarak bilinmektedir. O yüzden Atatürk'ün 19 Mayıs 1919 tarihinde Bandırma Vapuru ile Samsun'a gitmiş olması Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı olmasından dolayı bizim için çok çok önemlidir. Ve bu vapur hala Samsun'da müze olarak insanlara sergilenmektedir. Evet çocuklar, bu resimde gördüğümüz Karadeniz bölgesinin Rize şehrindeki Ayder Yaylası. Burası Trabzon şehrinde Sümela Manastırı.
Karabük'teki Safranbolu Evleri, Trabzon'daki Atatürk Köşkü, burası Trabzon Kalesi, burası Ordu'nun Boztepe'si. Buraya Boztepe deniliyor ve bütün Ordu'yu gören bir yer, en tepede. Şimdi Karadeniz bölgesinin meşhur yemekleri. Bakalım birkaç tanesine. Burada hamsili pilav. Çocuklar, Karadeniz bölgesinde balık çok fazla olduğu için Karadeniz bölgesinde çok tüketilen bir yiyecektir. Balık, özellikle hamsi. Hamsinin her türlü yemeğini yapabiliyor Karadeniz'dekiler. Pilavı oluyor, çorbası oluyor. Her şeyini yapabiliyorlar. Hamsili pilavı, Akçaabat köftesi, mıhlama, karalahana sarması. Evet, şimdi Doğu Anadolu bölgesine geldik. Doğu Anadolu bölgesi, Türkiye haritamızı görüyoruz. Kırmızıyla olan kısım Doğu Anadolu bölgemizin olduğu kısım. Doğu Anadolu bölgesi en büyük bölgemizdir. Kış mevsimini en soğuk geçiren bölgemizdir. Kışları orada hava çok soğuk oluyormuş. Tarihi ve turistik yerlerine bakalım. Evet, burası Doğu Anadolu'daki Ağrı şehrindeki İshak Paşa Sarayı. Burası en yüksek, Türkiye'nin en yüksek dağı olan Ağrı Dağı. Evet, burası da Elazığ'da bulunan Harput Kalesi. Burası Erzincan'da Girlevik Şelalesi. Burası Kars şehrindeki Ani Harabeleri. Burası Türkiye'nin en büyük gölü Van Gölü, Van'da. Evet, Doğu Anadolu bölgesinin meşhur yemekleri nelermiş bakalım. Evelik sarması, bükmeli sırın, Kars ketesi, cağ kebabı. Evet, geldik Güneydoğu Anadolu bölgesine. Güneydoğu Anadolu bölgesi, bakalım önce Türkiye haritasını görüyoruz. Türkiye haritasında kırmızı ile işaretlenmiş olan kısım Güneydoğu Anadolu bölgesi. Alan bakımından en küçük olan bölge Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Yaz kuraklığının en fazla olduğu bölgedir. Türkiye'nin en büyük ve önemli baraj gölleri burada yer alır. Şimdi Güneydoğu Anadolu bölgesindeki şehirleri, tarihi turistik yerlerine bakalım neler varmış. Bakalım. Burası Adıyaman şehrinde bulunan Nemrut Dağı ve bunlar heykeller. Görüyor musunuz heykelleri? Evet. Burası Şanlıurfa'da bulunan Balıklı Göl.
En meşhur yerlerindenmiş Balıklı Göl Urfa'nın. Burası Mardin Kalesi. Burası Malabadi Köprüsü. Bu gördüğümüz Diyarbakır'da Malabadi Köprüsü. Evet, bu gördüğümüzde Gaziantep'te olan Zeugma Antik Kent. Burası Batman şehrinde bulunan Hasankeyf. Evet, yemeklerine geldik şimdi. Bakalım neler varmış meşhur yemekleri. Lahmacun, beyran çorbası, baklava, içli köfte. Bakalım şimdi hangi bölgeye geldik? Evet, Akdeniz bölgesi. Akdeniz bölgesi, önce haritadaki yerine bakalım. Türkiye haritasında kırmızı ile olan işaretlenmiş kısım Akdeniz bölgesi. Sıcaklık ve buharlaşma nedeniyle en tuzlu denizi olan bölgemiz Akdeniz'dir. Yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlıdır. Akdeniz bölgesinin tarihi ve turistik yerlerine bakalım. Evet, burası Antalya şehrinde bulunan Manavgat Şelaleleri. Burası Adana şehrinde bulunan Yılan Kalesi. Burası Hatay şehrinde bulunan Titus Tüneli. Burası Adana şehrinde bulunan Taş Köprü. Burası Isparta şehrinde bulunan Eğirdir Gölü. Burası Antalya şehrinde bulunan Olimpos. Evet, Akdeniz bölgesinin meşhur yemekleri bakalım nelermiş. Evet, Adana kebap, tantuni, baba ganoush, humus. Evet, sıra geldi İç Anadolu bölgesine. Önce Türkiye haritamızdaki yerine bir bakalım. Türkiye haritamız. Türkiye haritamızdaki yeri kırmızı ile olan işaretlenmiş olan yer İç Anadolu bölgesi. İç Anadolu bölgesi dağlarla çevrili olduğu için yazları çok sıcak ve kurak, kışları da soğuk ve kar yağışlıdır. En az yağış alan bölge İç Anadolu bölgesiymiş. Bakalım gezilecek yerleri nelermiş İç Anadolu bölgesinin. Evet, burası çocuklar Türkiye'mizin başkenti Ankara'da bulunan Türkiye Büyük Millet Meclisi binası. İlk binası çocuklar, Atatürk'ün Cumhuriyeti ilan ettiği ve o büyük toplantıların yapıldığı, ülkemiz için en önemli kararların alındığı yer Büyük Millet Meclisi binası. İlk bina.
Evet, burası yine başkentimiz Ankara'da bulunan Anıtkabir. Biliyorsunuz Atatürk'ümüzün mezarı. Burası çocuklar Tuz Gölü. Tuz Gölü Ankara, Konya ve Aksaray illerinin sınırlarının kesiştiği yerde bulunuyor, noktada bulunuyor. Evet, burası da Kapadokya Peri Bacaları. Burası Nevşehir'de olan bir yer. Bu gördüğümüz çocuklar uçan balon bu. İnsanlar içine binebiliyorlar ve uçuyorlar bununla. Turistlerin çok fazla gittiği bir yerdir Kapadokya. Ve bu balonla da çok fazla biniliyor. Bayağı bir 5-10 kişi, 15-20 kişi binilip gezilebiliyor uçan balonda. Gezi balonu olarak kullanılıyor. Evet, burası çocuklar Kayseri'de bulunan, Kayseri şehrimizde bulunan Erciyes Dağı. Aynı zamanda bu Erciyes Dağı'nda kayak merkezi olarak da kullanılıyor. Yine Türkiye'nin en büyük, önemli kayak merkezlerinden bir tanesi. Burası da yine Nevşehir'de bulunan yeraltı şehri. Bakın burada eskiden insanlar, bakın burada binalar burada var. Eskiden insanlar yerin altında kendilerine odalar yapmışlar ve çok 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 eski yıllarda buralarda yaşıyorlarmış. Gelelim İç Anadolu bölgesinin meşhur yemeklerine. Bakalım nelermiş. Evet. Ankara tava, keşkek, etli ekmek, Kayseri mantısı. Evet, geldik Ege bölgesine. Ege bölgesinin Türkiye haritasında yeri neresi? Nerede Ege bölgesi? İşte burada. Evet, Ege bölgesi çocuklar Marmara bölgesinden sonra turizm açısından en fazla gelişmiş olan bölgemizdir. Ege bölgesinin bakalım tarihi ve turistik yerleri nerelermiş? Burası neresi? Efes Antik Kent. Nerede? İzmir şehrinde. Evet, burası Denizli'de olan Pamukkale Travertenleri. Burası Muğla'da Kelebekler Vadisi. Evet, burası Bodrum Kalesi Muğla'da. Evet, burası da Denizli'de olan Hierapolis Antik Kenti. Burası Bafa Gölü çocuklar. Aydın ve Muğla şehirlerinin sınırlarında yer alıyormuş. Bakalım Ege bölgesinin meşhur yemekleri nelermiş? Bakalım. Otlu börek, börülce, İzmir köfte ve çökertme kebabı.
Çocuklar, aslında ülkemiz yani Türkiye'mizle ilgili anlatacak o kadar çok şey var ki ama buradan tabii ki hepsini şu anda size anlatamıyorum. Okullarımız açıldığı zaman inşallah çok fazla bilgiler edineceğiz. Başka nerelere, hangi şehirleri konuşmadık, hangi gezilecek yerlerimizi konuşmadık diye birlikte yine konuşuruz. Sizler de bununla ilgili bir araştırma yapabilirsiniz. Hangi şehirlerde neler var, hangi gezilecek yerler var, tarihi eserleri nelerdir diye sizler de evdeyken ailenizle birlikte araştırmalar yapabilirsiniz. Türkiye'miz dünyanın en ileri gelen, en gelişmiş ülkelerinden biridir. Aynı zamanda turizm açısından da en gelişmiş olan ülkelerden bir tanesidir Türkiye'miz. Araştırmalarınızı yaptıktan sonra okullarımız açıldığı zaman da karşılıklı sohbet etmek için sabırsızlıkla bekliyorum çocuklar. Hepinizi çok seviyorum ve çok özledim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.